Hazırsanız hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sizin sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Öncelikle kulübümüzün 114. yılının kuruluşunun önemine değinmek istiyorum. Çok büyük bir ülkeye, büyük bir millete umut oldu kulübümüzün kuruluşuyla beraber. Kulübümüzü kuranlar yabancı takımlarla ilk maçlarını yaptılar ve o dönem için İstiklal Mücadelesi'nde bence bütün milletimize örnek oldular. Neleri başarabileceğimizi önceden herkese hissettirdiler. Ruhları şad olsun, Allah mekanlarını cennet etsin. Bizler de bu büyük çınar altında hem sporcu olarak hem de farklı görevlerde bu pozisyonlarda yer aldık. Bizim için de çok büyük bir şerefti. Çalıştığımız arkadaşlarımız, beraber mücadele ettiğimiz herkes bizim için gerçekten çok büyük bir şerefti bu forma altında hizmet etmek bu büyük camiaya. Bununla sözlerime başlamak istiyorum. İkinci olarak da oyunla alakalı, maçla alakalı sözlerim. Belki bu senenin en iyi maça başlangıcını yaptık. Bu senenin ilk yarı performansı olarak baktığınızda hem gol beklentisi hem pas sayısı olarak rekoru olabilir diye düşünüyorum. Oyunun kendi içinde gelişmesi gereken noktaları var. Bunların farkında olduğumuzu da söylemek istiyorum. Hem oyun hem oyuncu tercihleriyle alakalı kendimizi değerlendireceğiz. Kazanmış olmak bazen gerçekleri görmekten bizi uzaklaştırmamalı. Ama ben bir oyun inşa etmeye çalışırken aynı zamanda oyunda kazanacak enerjiyi ve performansı oyuncularımızın hepsi gösteriyorlar. İkisi bir arada şu an için çok şükür yeterli şekilde oyun da gelişiyor. Skorları da alıyoruz. Bundan dolayı mutluyum. Biraz uzun konuştum ama sonuç itibariyle kazanmak güzel. Arkadaşlarımızın, bütün takımdaki oynayan oynamayan herkesin enerjisi, içeriye kattığı sinerji bizim için çok değerli ve önemli. Sezon sonuna kadar mücadelenin içinde olacağız. Allah'ın izniyle sonunun güzel olacağına inancımız tam.
Buyurun Suha Bey.
Süha Gür, Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hocam Erol Hoca döneminde sizin de bildiğiniz gibi Kadıköy'de özellikle hiç beklenmeyen sonuçlar alınmıştı üst üste. Tarihi bir başarısızlık vardı maalesef. Şunu merak ediyorum. Siz geldiğiniz zaman ilk basın toplantısında bizle yaptığınız şunu söylemiştiniz. Özellikle Kadıköy'deki performansı artıracağız demiştiniz. Şimdi baktığım zaman 4 maç oldu. 4'ünde kazandınız.
Evet.
Bunu nasıl sağladınız? Neye bağlıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Tabii biz biraz önce söylediğim gibi bir oyun inşa etmek istiyoruz ama açıkçası 20 küsur antrenman yaptık takımla. Böyle baktığınızda kolay değil. Futbolun içinden gelmiş herkes benim cümlelerimi anlayacaktır diye düşünüyorum. Ama kazanmak çok önemli. Zaten Kadıköy'ün kendi içinde bizim en büyük gücümüz burada taraftarımızdı. Ne yazık ki pandemiden dolayı onlardan yoksun maçlara çıksak da Buranın enerjisi, buranın bize vermiş olduğu o heyecan duygusu bambaşka. Futbolcu olan Fenerbahçe formasını giymiş herkes bunu net bir şekilde hisseder. Ben bunu arkadaşlarıma anlatmaya çalıştım. Kadıköy'ün bizim için çok değerli ve çok önemli olduğunu, kalemiz olduğunu, burada yapmamız gerekenler net. Oyunu zaten istekle, coşkuyla oynadıklarında birçok kez ben de taraftarımızın mutlu olduğu gibi kenarda onları izliyorum. Çünkü çok yetenekli, çok değerli oyuncularımız var. Onlara bu oyuna ikna etme süremizi bence birazcık daha kısalttık. Oyuna ikna oldular. Keyif aldılar, keyif verdiler. Maçlar da kazanılıyor çok şükür. Bizim adımıza inanıyorum. En azından göreve geldiğimiz günden itibaren bazı şeylerin gelişmekte ve değişmekte olduğunu insanların da bize söylemesi bizim için mutluluk verici.
Buyurun Ozan Bey.
Ozan Koşar ile Haber Ajansı. Hocam tebrikler.
Teşekkür ederim.
Takımın başına geldiğinizde ilk Samandıra'da basın toplantısında şunu söylemiştiniz. Kalan 10 maçta hem kendimi hem de takımı mental olarak hazırlayacağım dediniz. O zamandan bu zamana kadar geçen sürede hem kendinizi hem takımı mental olarak hazır olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani işte bu biraz önce söylediğim gibi skorlar, oyun, konuşulması gereken zaten Türkiye'de bir teknik adam gözüyle baktığınızda evet oyunu konuşmak, oyun üzerinden değerlendirmeler yapmak bizim görevimiz ama Türkiye'nin de en büyük gerçeği skorların da size yardım etmesi, skorların da sizle beraber olması gerekiyor. Ben ilk gün ne söylediysem şu an aynı şeyi hissediyorum. Mental olarak da kendimi hazırladım. Psikolojik olarak da birçok baskıyı bu anlamda futbolculuğumda da daha fazlasıyla yaşadım. O yüzden arada çok bir fark görmüyorum ama burada tabii ki bir yöneticilik vasfının da devreye girmesi gerekiyor. Adaletli oyuncu tercihleri yapmanız gerekiyor. İnandığınız oyunu oynatmak için devamlı pratik uygulamanız gerekiyor. Antrenmanlarda pratik etmeniz gerekiyor. Ben doğru inandığım, bildiğim yolda devam ediyorum ama bu oyunun gelişmesinde oyuncular en büyük pay sahibi. Onların ikna edilme süreci kısaldı ve aynı zamanda da keyif aldıkları, keyif verdikleri bir oyuna doğru yöneldiler. Burada en büyük pay sahibi bence oyuncular.
Başka soru yoksa basın tribünden sorulara geçiyoruz. Ahmet Selim Kul, A Spor. Hocam bugün orta sahada Sosa hariç tüm isimlerin sağ, sol, merkez, arka merkez, ön olarak üzere her bölgede kullanıldığını gördük. Mesut Özil'i de bu değişim içine sokmanız aynı zamanda takımın kalanına bir mesaj anlamı var mı?
Ben oyunu yetenekli oyuncularla, ayağına gerçekten tabiri caizse hakim oyuncularla oynamak istiyorum. Her bölgede böyle oyuncu olsun istiyorum takımımda ve şu an mevcutta da merkez oyuncularımız bence ülkemizin kalitesini düşündüğünüzde çok üst düzeyde, çok üst seviyede oyuncular. Merkez orta sahamızda oynayan oyuncular ve onları farklı görevlerde değerlendirmeye çalışıyorum ama değişken bir yapı içinde onlar da keyif alıyorlar. Bazen Bir merkez oyuncusu gidiyor, kenarda bekliyor. Kenarda çizgiye basıyor. Bazen o koşuları yapmalarını istiyorum onlardan. Yani pas ve hareketli oyunda doğru ilerlemelerimiz var. Onların da keyif aldığı. Biraz önce soruya vermiş olduğum cevapta da söyledim. Pas ve hareketli oyunda ciddi bir gelişim var. Henüz her şey mükemmel değil ama ben oyuncular özelinde herkese çok yakın olmaya çalışıyorum ve onlara bir mesaj vermem gerekiyorsa onlarla samimi bir şekilde duygularımı paylaşmaktan taraf oluyorum. Onun dışında onlara bir tercih yaparak bir mesaj verme içinde olduğumu söyleyemem yani.
Sabah gazetesi Volkan Demir. Hocam, Serdar Aziz'in kadroda olmamasıyla alakalı sakatlık bilgilendirmesi yapıldı. Sosyal medyada ise Instagram hesabının silmesi dolayısıyla farklı bir sebep olduğu iddia edildi. Bizi bu konuda bilgilendirebilir misiniz?
Vallahi ben sosyal medya konusunda çok biraz bilgili değilim diyeyim yani. O konuya çok hakim değilim. Türkiye'de ne yazık ki birçok şeyin önüne geçse de sosyal medya benim adıma, kendi doğrularım adına karşılığı olduğu zamanlar var. Karşılığı hiç olmadığı zamanlar var. Serdar Aziz'in Instagram'ını kapattığını da bilmiyorum. Yani onun da böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çünkü maçtan önce bize kendisi doktorlar aracılığıyla ayağının ağrıdığını söyledi. Kulübümüzde bir laboratuvar kurduk. Bu laboratuvardan da gelen geri bildirimler Serdar'ın ayağında bir gerilmenin olduğuna yönelikti. İki arka adaleler arasında farklılık vardı. %17'ye %18'e varan. Doktorlarımız da onu dinlendirmekten yana karar aldık. Dinlendirmek dışında bir amacımız, isteğimiz yok. Serdar bizim için değerli bir oyuncu. Bütün diğer takım arkadaşları gibi. Beni az çok tanıyan herkes bu konularda çok açık sözlü olabileceğimi bilirler. Yani bizim böyle bir gündemimiz yok. Yani sosyal medya hesabını sildi Serdar ya da herhangi bir farklı bir konum yok. Tamamen Serdar'ın sakatlığına bağlı bir süreç yaşadı bugün takımımız.
Beyaz TV Devrim Zengi. Basında 3 yıl sözleşme imzalayacağınız yazıldı. Bu konuda yorumunuz ve yönetime yorumunuz nedir ve yönetimle bu konuyu görüştünüz mü? Devam edecek misiniz? Bir de Galatasaray Beşiktaş derbisinden nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Şampiyonluk şansınızı bu maç nasıl etkiler?
Sorunun ilk partını biraz geçmek istiyorum. Bizim konsantre olduğumuz şey bu sene ve gerçekten Fenerbahçe'nin hedefleri bitmedi. Biz işin sonuna kadar bunu kovalayacağız ve sonunun iyi olacağına inancım tam diyerek cevaplayayım soruyu. İkinci bölümü sorunun tam neydi?
Galatasaray Beşiktaş maçından nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Yani çıkacak her sonucun bizi ilgilendirdiği gerçeğini düşünüyorum ama aynı zamanda da bizim ne yaptığımızın çok daha değerli olduğunu söylemem gerekiyor. Biz her maçımızı inşallah kazanmak istiyoruz. Her rakibimize saygı duyarak bugün Erzurumspor da elinden gelen her mücadeleyi gösterdi.
Baktığınızda bize çok zor zamanlar da yaşattılar. Çok uzun süre olmasa da herkes artık çok ama çok ligin sonuna gelindiğinin farkında. Üste oynayanlar, düşmeye oynayanlar çok sıkıştı. O yüzden her rakibe saygı duyuyoruz. Rakiplerimizin ne yaptığını evet takip ediyoruz. Ama bizim ne yapacağımızın çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben eğer ki 3 maçı kazandığımızda bu işin sonunun iyi olacağına inancımın tam olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Teşekkürler hocam. İyi akşamlar arkadaşlar.
Herkese iyi akşamlar. Sağ olun.